Selamünaleyküm, selamlar, sevgiler dostlar. Bir sohbetle daha birlikteyiz. Allah'ın selam ismi özünüzden sizleri kuşatsın ve sonsuzluğun anlayışını ve idrakını nasip etsin inşallah. Bugün bahsedeceğimiz, üzerinde duracağımız konu Allah'ı tanımak ve Allah sevgisi olacak. Çünkü bu olmadan hiçbir şey olmaz. Allah'ı tanımayı ve onu sevmeyi ihmal edip de başka şeylere eğer yönelirsek o zaman yaptığımız ibadet bile Allah'la aramıza perde olabilir. Tabi biz burada Allah sevgisini, hoşgörüyü, hak görmeyi, hoş görmeyi anlatıyoruz eyvallah. Ama esas önemli olan bunları yaşayabilmektir. Aynı şekilde Kur'an'ın veya Hazreti Muhammed'in anlattıklarını da hissedebilmek önemlidir. Ezberlemek veya tekrar etmek değil. Şimdi sevgi üzerinde duracağız demiştik. Sevgi aslında imanın bir şartıdır. Bir hadisinde Efendimiz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız diyor. Bakın imanı sevgiye bağlıyor. İman, sevgi imanın bir şartıdır. Malumunuz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın çok önemli bir ismi de Habibullah'tır. Allah'ın sevgilisi, Allah'ın sevdiği. Yani iman ettiğimiz Resulü bir kelimeyle anlat desen kaynağında sevgi var. Bu dinin adı da işte sevgi. İslam. İslam kelimesi sevgi, barışıklık anlamına geliyor. İslam olmak demek sevgi demektir, aşk demektir, rahmet, merhamet demektir. Tasavvuf ehli de sevgi ehlidir. Tasavvuf ehlinin kavgası yoktur, seni beni yoktur, ayrımcılığı yoktur. Sevgi ehli olanlar, yani hakikatini yaşayanlar, insanların arasındaki ayrılıkları, gayrılıkları kaldırıp onları birleştiren, sorunlarını çözen, huzuru getiren ve onu ereceğine erdiren en önemli kişilerdir ve bunu yürüten en önemli çalışma da tasavvuftur. Tasavvuf sevginin yaşanmış halidir. İslam tarihinde ne kadar imrendiğimiz, baş tacı ettiğimiz evliya varsa, işte Hazreti Mevlana, Yunus Emre, İmam-ı Rabbani, Allah hepsinden razı olsun, sırlarını aziz etsin. Bunların hepsi tasavvuf yoluyla ereceklerine ermişlerdir. Ne kadar Allah'a ermiş veliler, arifler, pirler varsa onlarda hep tasavvuf uygulaması, tasavvuf anlayışı vardır. Bizde din iki koldan geliyor. Bir tasavvuf anlayışı var, bir de zahiri anlamda ibadetlerimiz, ritüellerimiz var, vazifelerimiz var. Her ikisi de kıymetlidir, değerlidir ama özellikle insanı Allah'a erdiren, Kur'an'ı derinlemesine yaşatan, nefsini arındıran en önemli çalışma tasavvuf yoludur. Hakikatini bilme yoludur. İslam'ın bizim bir bedenimize dönük getirdiği ibadetler var. Her dinde olduğu gibi bizden de istenen bir takım zahiri ritüeller var. İşte kurban kesmek, zekat vermek gibi. Ama İslam'ın bir de bizden istediği kalbimize, tefekkürümüze, E, beynimizin e, düşünsel yönüne yönelik istediği şeyler var İslam'ın. Bunlara da manevi ibadet diyebiliriz. İşte bu kısma tasavvuf deniyor. Bu manevi ibadetlere örnek olarak mesela yaradılanı hoş görürüm yaradandan ötürü. Gel ne olursan ol gel. Tebessüm edebilmek, şükretmek, şikayet etmemek, bunlar hep içsel ibadetlerdir ve bunlar zahire değil batıni, manevi ibadetlere giriyor. En önemli konu Allah'ı tanımak ve birlemek demiştim az önce. Bizim Allah'ı tanıma görevimiz var dostlarım. İspat etme değil. YouTube'da görüyorum hep Allah'ın varlığını delillerle anlatan videolar yapılıyor. Var olanın varlığına delil aramak abestir. Allah'ı anlatırken kanıtlar sürmek, deliller getirmek doğru bir anlatım şekli değildir. Hele bilimsel verilerle bunu yapmak hepten hatalıdır. İki gün sonra bilimsel veriler değişse ne olacak? O zaman imanın da mı sarsılacak? Yani e, bizim önemli olan Allah'ı tanımak ve birlemektir. Var olanı yaşamaktır. Sohbetin başında dediğim şey çok önemli. Allah'ı tanımadan, Allah aşkını yaşamadan huzura ermek, sorunları çözmek mümkün değil. Gelip geçici bir takım tatminler olabilir ama gerçek anlamda iç huzurunu, ferahlığı yaşamak, ruhsal e, e, olgunluğa erişmek mümkün değil. Yani Allah'ı tanımadan, bilmeden yapılan her şey bir anlamda eksiktir, kusurludur. Allah'ı tanımadan, anlamadan biz başka şeyleri anlayabiliriz deyip ihmal etmek gaflettir. Çünkü bütün varlık Allah'ın esmasıyla meydana gelmiş. Nereye dönersen dön onun varlığıyla karşı karşıyasın. Esmasının açığa çıkışıyla karşı karşıyasın. Düşünün, elektriği anlamadan televizyonu, buzdolabını anlamak mümkün olabilir mi? Televizyona görüntü verdiren sistem arka planda elektriktir. Elektrik olmazsa hiçbir şeyin önemi yok. Bu örnek her şeyin Allah esmasından, onun özelliklerinden meydana gelmesi sebebiyledir. Varlık tamamıyla onun varlığıdır. Var olan her şey onun esmasından, onun varlığından kaynaklanmaktadır, vücut bulmaktadır. Dolayısıyla varlık gerçekte sevilesi bir varlıktır. Kavga edilesi, dövülesi, düşman olunası değil. Allah için sevmek demek, her şeyde onun esmasını, onun veçini, onun varlığını görerek sevmek demektir. Allah için buğz etmek demek de bir şeyi ondan ayrı görmeye buğz etmek demektir. Onsuz hiçbir şey görmemek demektir. Niye sevmiyor insan? Bilmiyor ki kimi sevmediğini. Niye darılıyor? Kime dargın olduğunu bilmiyor ki. Ondan. Hazreti İsa ne diyor? İncinme ve incitme. Yine Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da aynı şeyi söylüyor. Affet, bilmiyorlar. Sevgi ehlidir. Tasavvuf ehlinin hepsi. Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bunların hepsi aleyhisselam, bunların hepsi karşılıksız ver, vericiliği yaşamışlardır. Ee, insanları hoş görmüşlerdir, hak görmüşlerdir. İnsanları kusurlarıyla, hatalarıyla olduğu gibi kabullenmişlerdir. Bakın Tirmizi'de bununla ilgili çok güzel bir hadis var. Diyor ki arştan yeryüzüne kadar bir ip sarkıtsanız Allah'tan başkasına değmez o ip diyor.
Mükemmel bir hadis. Peki senin elinin uzandığı her yerde o var demektir bu. Elin onsuz neye dokunabilir? Elinin tuttuğu o, dokunduğun her şey onun varlığı. Sen ancak Allah'tan perdelenerek, onu inkar ederek birine kötülük düşünebilirsin, zulmedebilirsin, hakkını yiyebilirsin. Yoksa Allah'ı bilenin sevmekten, sevgiden, karşılıksız verici olmaktan başka bir düşüncesi olamaz. Öyleyse kendinizi Allah'a verin. Yani Allah'ı anlayıp hissetmeye çalışın. Sevgi, muhabbet, aşk, bunların hepsi Hazreti Muhammed'de. E onun ümmetiyiz. Allah'ı öyle bir seviyor ki varlığını tamamen Allah'a adıyor ve insanların ölümden sonrasında yaşamının cennet olması için elinden geleni yapıyor. İnsanların gelecekte yanmamaları, azap çekmemeleri için ne gerekiyorsa onu yapıyor. O ne muhteşem zat, o ne yüce bir insan. İnsanlığın şerefi, onuru. Allah bizlere onu tanımayı, yolundan gitmeyi nasip etsin. Bize kendini istetsin, sevdiklerine bizi sevdirsin. Yeryüzünde en çok sevdiği zatlara bizi yakın etsin. Yakini ihsan etsin. Allah bize aşkını yaşatsın. Bizleri yolundan ayırmasın. Aşktan, muhabbetten ayırmasın. Rabbim şu fani dünyanın geçici zevklerine takılıp ebedi nimetlerden bizleri mahrum bırakmasın. Ömrümüz boyunca bizleri hayırlara vesile kılsın. Şerre vesile olmaktan, sonsuz yaşamda pişman olacağımız fiilleri bugün dünyada işlemekten bizleri korusun. Sahibimiz Allah, mürşidimiz Allah, koruyucumuz Allah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle, muhabbetle kalın.